Hey Rup, bak unutmadan söyleyeyim. Yemekte bana katılmana çok sevindim. Ne kadar meşgul ve yorgun olduğunun farkındayım.
Ne dedin? Dostlar ne güne duruyor Jerry. Ha, bu arada asıl yorgun görünen sensin.
Evet biliyorum, nedeni belli. Hep aynı kaygılar, aynı konuklar, aynı sorular. Artık tat vermiyor bana.
Evet. Çok kötü.
Dinle bak ha. Bunu tekrar düşünmeni istiyorum senden gerçekten.
İyi de çok düşündüm bunu, gene başladım. Aynı şeyleri söylüyorsun.
Bak bak bir kere daha düşünsen ne çıkar? Sadece düşünmeni istiyorum senden.
Ama ben düşünüyorum. Düşünüyorum işte, başka bir şey söylemiyorsun ki. Yaptığım tek şey bu. Gece gündüz düşünüyorum. Düşünmediğim gün var mı? Masada karşına oturmuş düşünüyorum. Beni neden davet ettiğini başından beri biliyordum. Seni kırmamak için karşına oturmuş yemek yiyorum, değil mi? Ha?
6 hafta gösteri devralmanı istiyorum senden.
Aman be, ne demek bu?
6 hafta dediğin nedir ki?
Ne istersen iste benden ama 6 hafta programı yapmamı isteme. 6 hafta gösteriyi iade edemem ama 6 haftada hayatımı bile idare edemem. Sense kalkmış benden imkansız bir şeyi başarmamı istiyorsun Jerry. Bu mümkün değil, mümkün değil.
Rupert! Rupert!
Ne var?
Bu saatte ne yapıyorsun orada ha?
Bu mümkün değil. Sana anlatmaya çalıştığım şey de bu. Ne yani, oturup karşında gözyaşı dökmemi mi istiyorsun?
Ama bir yolunu bulman gerekiyor. Sadece 6 hafta o kadar işte.
Affedersiniz Bay Pupkin. Rica etsem şuraya bir imza atabilir misiniz?
Evet. Tabii. Adın ne hayatım?
Dolores.
Dolores. Babamın adı da Dolores. Dehamı sezen sevgili Dolores. Al bakalım güzelim.
Teşekkürler Bay Pupkin.
Rica ederim.
Rupert! Rupert, kiminle konuşuyorsun?
Ne?
Ne var?
Lütfen, lütfen bana seslenip durma. Çok güzel, muhteşem. Ama bir terslik var. Seni daha büyük çizmiş.
Cevabını bekliyorum.
Tamam, 6 hafta olsun. Sana 6 hafta veriyorum. Düş yakamdan bir 6 hafta dedin. 6 hafta veriyorum. Başka ne diyeyim? Ha? Şimdi mutlu musun?
Çok acımasızsın.
Sen de bu işin içindesin.
<laughs>
<laughs>
Alo.
Alo, benim Maşa Jerry.
Kim?
Notumu aldın mı?
Kim? Kim dediniz?
Maşa, notumu aldın mı Jerry? Arka koltuğa bırakmıştım. Beni yaka paça arabadan atmadan önce oraya bırakmıştım. Biliyor musun Jerry, o herifler çok canımı yaktı. Biraz fazla ileri gittiler, üzüldüm.
Bu numarayı nereden buldunuz?
Lütfen bana kızma Jerry.
Size bu numarayı nereden buldunuz dedim.
Başka ne yapacağımı bilmiyordum. Sizi aramaya...
Ne habersin Rita?
Sizi tanıyor muyum?
Galiba tanıyoruz.